Huzur istiyorsan sus. Sessizliğin içindeki 5 ilahi şifa. İstersen kendi nefsinle beraber dinle. Belki de şu an etrafın gürültüyle dolu. Belki telefonun sürekli çalıyor, bildirimler gelmeye devam ediyor, insanlar konuşuyor, şehir uğulduyor. Ama asıl gürültü dışarıda değil, farkında mısın? Asıl gürültü senin içinde. O bitmeyen düşünceler, o durmayan endişeler, o sürekli konuşan iç ses. İşte asıl yorgunluk oradan geliyor. Ve şimdi sana öyle bir sır söyleyeceğim ki belki de tüm aradığın huzur bu bir kelimede gizli. Sus. Evet, sadece sus. Çünkü huzur istiyorsan önce sesini kesmelisin. Sadece ağzının değil, zihninin, kalbinin, içindeki o bitmeyen diyaloğun sesini. Çünkü Allah'ın sesi ancak senin sesin sustuğunda duyulur. Seni biliyorum. Belki de sen o insanlardansın ki sürekli konuşur. Belki ailede, arkadaş grubunda, işte hep sen konuşursun. Belki fikrini söylemen gerektiğini düşünürsün. Belki susarsan varlığının kaybolacağından korkarsın. Ya da belki tam tersisin. Belki dışarıdan sessizsin ama içeriden o kadar çok konuşuyorsun ki kendi sesinle boğuluyorsun. Keşke şunu söyleseydim, keşke bunu yapmasaydım. Acaba bu olacak mı? Acaba o düşünecek mi? Durmadan, durmadan, durmadan. Ve işte bu seni hasta ediyor. Bu seni yoruyor. Bu seni Allah'tan uzaklaştırıyor. Çünkü o, konuşanın sesini değil, susanın kalbini dinler. Şimdi sana sessizliğin içindeki 5 ilahi şifayı anlatacağım. 5 hazine ki belki de senin tüm dertlerine deva olacak. Ama önce şunu bil, sessizlik zaaf değildir. Sessizlik güçtür. En büyük güç. Çünkü herkes konuşabilir ama susmasını bilen az bulunur. Herkes fikrini söyleyebilir ama dilini tutmasını bilen nadir bulunur. Ve işte o nadir insanlar asıl huzura erenlerdir. Birinci şifa, sessizlik fitnenin zehirinden korur. Bilir misin, dünyada en çok zarar veren şey nedir? Kılıç mı? Silah mı? Hayır. Dil. İnsan dili. Bir kelime bir hayatı bitirebilir. Bir söz bir kalbi kırabilir. Bir dedikodu bir nesli zehirleyebilir. Peygamber Efendimiz buyurmuş, kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Gördün mü? İki seçenek var. Ya hayır konuş ya sus. Yani boş konuşma, anlamsız konuşma, faydasız konuşma. Hepsi haram. Hepsi zaman israfı. Hepsi ruhun kirlenmesi. Sen konuştuğun her anlamsız sözde aslında ömründen çalıyorsun. Her boş lakırda da aslında ahiretinden harcıyorsun. Çünkü o sözcükler kayıt altında, melekler yazıyor ve kıyamet gününde hesabını vereceksin. Neden bunu söyledin? Neden ona iftira ettin? Neden boş konuştun?
Ve o gün keşke sussaydın diyeceksin, keşke dilini tutsaydın diyeceksin. Ama iş işten geçmiş olacak. O yüzden şimdi, burada, bu dünyada öğren susmayı, öğren sessizliği. Çünkü sessizlik seni korur. Gıybetten korur, iftiradan korur, yalandan korur, münafıklıktan korur. Sessiz insan fitneye düşmez. Çünkü konuşmaz ki hata yapsın. İkinci şifa, sessizlik içsel gürültüyü temizler ve ruh berraklaşır. Düşün bir an, sürekli akan musluktan su içmeye çalışıyorsun. Ama su durmadan akıyor, hiç durmadan. Sen doyamıyorsun çünkü kontrol senin elinde değil. İşte senin zihnin de böyle. Sürekli düşünceler akıyor. Endişeler, planlar, hatıralar, korkular hiç bitmiyor. Ve sen bu akış içinde kendini kaybediyorsun. Ama bir an sussam ne olur? O musluk kapanır, akış durur ve işte o an suyun berraklığını görürsün. İşte o an zihninin dinginliğini hissedersin. İşte o an ruhun nefes alır. Çünkü sessizlik sadece ağzın susması değildir. Sessizlik zihnin, kalbin, tüm varlığının bir süre durdur butonuna basmasıdır. Ve o an, o mukaddes an, işte orada Allah'ın sesi duyulur. O fısıltı: ey kulum, ben hep buradaydım ama sen çok gürültülüydün. Şimdi sustuğuna göre dinle beni. İşte asıl şifa burada. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun. Hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun. O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun. Hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun.
O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun. Hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun. O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun. Hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun. O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun. Hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun. O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun. Hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun.
O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında değilsin ama kaçıyorsun. Çünkü sessizlikte yalnız kalınca onunla yüzleşmen gerekir. Ve belki korkuyorsun bundan. Belki içindeki o günahlarla, o hatalarla yüzleşmek istemiyorsun. O yüzden kendini meşgul ediyorsun. Konuşuyorsun, ekranlara bakıyorsun, müzik açıyorsun, insanlarla takılıyorsun, hep kaçıyorsun. Ama bil ki kaçtığın şey aslında kurtuluşun. O sessizlik, o yalnızlık, o yüzleşme, işte orada asıl şifa var. Çünkü Allah gürültüde değil, sükûnette tecelli eder. O fırtınada değil, hafif esintide hissedilir. O kalabalıkta değil, yalnızlıkta görülür. Ve sen sürekli konuşarak, sürekli meşgul olarak, sürekli dışarıya yönelerek aslında ondan kaçıyorsun. Belki farkında